Merhaba arkadaşlar, Yap Gör hoş geldiniz. Yap Gör kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayhan'dan. Buradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internet yok yani arkadaşlar. Elinizde şimdi arkadaşlar yarım saatlik internet geçti ve hiçbir zaman bir daha internetsiz yok. İlk baş yapacağım şeyi size gösterdim arkadaşlar. İlk baş yapacağım şey şu. Google'a girerdim. Google'a girer girmez arkadaşlar, İlk yapacağım şey şunu yazmak. İnternetsiz oyunlar. İnternetsiz diyorum, gördüğünüz gibi arkadaşlar internetli. Adım asmaca internetsiz. Bunlar bir internetli arkadaşlar. Monster şey. Ben size birkaç örnek vereceğim. Blok kırma, bunlar internetsiz. Şurada internetsiz. Bu kötü ya. Batman Flash Hill Climb Breakers. Bu güzel arkadaşlar. İnternetsiz falan yani bu her telefonda olsun. Ben diyeceğim video çekeyim. Satranç oynayabilirsiniz arkadaşlar, satrancı bilenler. Sonra işte resim oyunu arkadaşlar, bu internetli. Bu internetsiz. Sonra bakalım internetli mi internetsiz mi? Aynen arkadaşlar, internetsiz. Yani kablosuz bağlantı yok. Yok tamam, hayır, internetsiz. İşte İngilizce bilirsiniz. Asıl arkadaşlar istediği dereceleri şu. Bu nedir? Yani büyük bir alanınız varsa. Şu nerede o? Ah, ismi Vegas Castari. Vegas Castari arkadaşlar. Bu internetsizdir. Size ben şöyle örnek vereyim. Bu internetsiz arkadaşlar. Şunu hiç yapmayın. Görüntülerine izin verin. GTA'nın bir değişiği. 5 dakikada indi. Bu ne? Bu ne lan?
Sonra vegan Mortal Kombat X arkadaşlar, bunu indirebilirsiniz. Şu neymiş ya? Ha, bu güzel ya, bunu indirebilirim. FIFA 15 internetli arkadaşlar. Buradan. Bu internetine bakalım ama. Bu da internetsiz arkadaşlar. Bu kadardır arkadaşlar. Bu videoda internet orada ne yapabiliriz? Buna namaz kılın. Bunu yapın. Bir şey indirin internet oyuna. Yani bir anda kendinize internet geçtiyse Face'e girin. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye. Hoşçakalın arkadaşlar.